Beyler hava açın biraz. Açın abi. O araba bak sıkıntılı.
Türkiye damperi açık tankerin üst geçidi devirip bir kişinin ölümüne neden olduğu bu kazanın görüntülerini unutmadı. İstanbul'da trafik durmuş, kentte saatlerce kaos yaşanmıştı. Avcılar'daki faciadan 20 gün sonra bu kez Kartal'da damper kazası yaşandı.
Adam zaten buna şükür ya. Buraya gelip durması da büyük mucize yani.
Kaza Kartal TEM bağlantı yolunda meydana geldi. Damperi açılan hafriyat kamyonu yolda bulunan karayolu yön tabelalarına çarptı. Kamyon daha sonra yaya üst geçidine çarparak damperini kopardı.
Damper havada mı gelmiş?
Yok, ileride açılmış.
İleride aniden.
Yolda açılmış. Bir daha üst geçit var ileride.
Burada üst geçide çarpmış, sonra yaralı var mı?
Yaralı yok. Şoförde de bir şey yok.
Kontrolünü kaybeden kamyon son olarak yol kenarındaki bir gecekonduya çarptı.
Evde duydum sesi. Deprem oluyor sandım. Bir koştum ki araba devrilmiş.
Kazada can kaybı yaşanmazken gecekondudaki vatandaşlar büyük panik yaşadı. Sürücüler de faciayı ucuz atlattıklarının farkındaydı.
Arkada yakın takip olsaydı zaten o damperler zaten çok aynı o karşıdan bir olay olmuştu. Ondan beter olurdu.
Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı.